Evet. Küçüksu Mesire Alanı, Millet Bahçesi. Yuvarlanıyoruz. Kek yiyoruz. Karşımızda Anadoluhisarı Kalesi var. Yürüyüş yolu. Sabah nefes açmak için çok güzel. Müthiş bir yer. Şehrin içinde hava alınacak çok güzel bir ortam. Şöyle. Parkın ortasında çeşme var. Şöyle oturacak yerler, çeşmemiz. Buradan aşağı sahile doğru inerken tam karşımıza öğretmen evi çıkacak. Küçüksu. Küçüksu Kasrı var. Ve İstinye'ye vapur günlük saat. Ve Kadıköy'e otobüs Rasathane'den çıkıyor Kadıköy'e. Karşı görünen yer Otartepe. Kavacık bölgesi. Tam ortadan geçip karşı sahil tarafına çıktığınızda iskele ve otobüsler, bisiklet bırakma yerleri var şurada. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Küçüksu Çayırı. Büyükşehir Belediyesi. Teşekkür ediyoruz. Evet. Köpek kulübeleri, kediler için. Ahşap merdivenler. Evet. Karşıda Küçük Su Kasrı ve Küçük Su iskelesine geldim.